Savunuyorlar. Anlaşamıyorum ben ne yapayım?
Aa ben de ana baba hasreti çekiyorum senin yüzünden.
Anlaşamıyorum, anlaşamıyorum. Anlaşamayınca zorla mı duracağım?
Annemden babamdan beni
Anlaşamıyorum,
Onu çıkartın.
ayırdın.
anlaşamıyorum.
Ya bir susturun Allah aşkına Sezai, bir sus.
Anlaşamıyorum diyorum, anlaşamıyorum ben bunu, anlaşamıyorum. Benim psikolojim bozdu bu ya. Ben anlaşamıyorum bunu, anlaşamıyorum.
Gülhan tamam anlaşamıyorsun.
Adam ya. Tutmuşlar buna, buna ne var bu adamda?
Gülhan sen zaten onu...
Birkaç kere para gönderdi, ondan öyle.
Karşı taraf.
Efendim buyurun.
Gülhan sen çok cin gibisin, gözlere bakıyorsun. O gün bana 35 kere ne dedi? Çocuk yaptıracak mısın? Tüp bebek tedavisi yardım edecek misin dedi.
Ben zannettim ki bu iyi. Hemen alkışlar. Her şeyde alkışlayın bakalım.
Her şeyde alkışlamayın.
Acaba ne veriyorlar size anlaşma? Bırak. Edin, edin, edin.
Yok Gülhan şimdi bunu nasıl yapacağım?
Ya psikolojim bozuldu ya.
Mesela eşimle aramda problem oldu.
Abla.
İstediğim bir şeyi almadı.
Acaba niye alkışlıyorsunuz acaba?
Hemen şşt, Gülhan bir bak böyle yapacağım bak.
Burada birisi var.
Ali, Ali vallahi bak ha böyle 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 yapacağım.
Efendim buyurun, buyurun.
Öyle.
Evet ben kağıdı verdim adam.
Hangi adamda acaba?
Kağıdı getirin ya. Numarayı veriyor.
Ne yazıyor üzerine, telefon numarası mı?
Ya senin hedefin ne ya?
Evet seni asla bırakmam bilmem ne bilmem ne lafla.
Amacın ne senin ya?
Beni boşayın ben gideceğim.
Sen nesin ya?
Bir de o DNA teslim nedir onu çıkartalım gideceğim.
Kimsin sen ya? Sen beni saf buldun, temiz helal demiş, temiz bir aile çocuğunu parmağında oynatamazsın Gülhan.
Bak bağırıyor görüyor musun?
Yeter gayrı.
Tamam ayrıl ayrıl bitti.
Yeter gayrı.
Oy.
Çocuğuna baktın bir sene boyunca.
Ha.
Bak o çocuk...
Gülümsemen.